Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 10 dakikada PKXD'de kaç altın kazanabilirim buna bakacağım. Yani hem görevleri yapacağım hem Crazy Run gibi yarışmalar oynayarak yapmaya çalışacağım. Yani her türlü para kazanma yollarına 10 dakikada ne kadar para kazanabiliriz buna bakacağız. Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir şey demek istiyorum. PKXD'de bu aralar bug'lar çok fazla olmaya başladı ve ben oyuna giremedim. Çok korkmuştum. Video çekecektim çünkü. Yani 3 kere denedim. 3 kere denedim. 3'ün hepsine de error verdi. Ama şöyle bir şey var. Bence çok fazla yanlış bilgi yaymayın. Birisi yoruma yazmıştı PKXD kapanıyor diye. Arkadaşlar hiçbir şey bilmeden yapmayın yani. Yanlış bilgi yaymayın. Arkadaşlar neden? Çünkü evet bug'lar olabilir. Demek ki PKXD'de bir sorun var. Zaten kreatör başvurusu falan da kapalı. Büyük bir ihtimal PKXD'de sorun olduğu için. Çok fazla bug var PKXD'de. Partilere gidilmiyor. İşte mesela birisini kucağınıza aldığınızda ekran olmuyor. Ve bu çok fazla aşırı olmaya başladı. Fakat arkadaşlar PKXD ekibi şöyle bir mesaj paylaşmış. Yanınıza sadık dost çıkartın demiş. Ben de o yüzden yanımda sadık dost gezdireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi eğer PKXD kapansaydı PKXD ekibi böyle bir mesaj vermezdi. Mesajda da demişler ki kısa süre içinde bu sorunu çözeceğiz demişlerdi. Yani arkadaşlar PKXD falan kapanmaz büyük bir ihtimal. Yani üzülmenize falan gerek yok. Kapansaydı zaten önceden bilgi verirlerdi. Eğer niye o zaman bug oluyor derseniz de PKXD dediğim gibi bir sorun olabilir veya işte bazı kişiler aşırı bug yapıyor bildiğimiz kendileri. Bu yüzden PKXD kasmış falan olabilir. Çünkü herkes bug yapıyor. Evet arkadaşlar dediğim gibi sizden önerim bazı kişiler de paylaşıyor. Şunun bug'ı bak videoları paylaşmayın. Çünkü herkes yapıyor. PKXD bu sefer daha fazla kasıyorsunuz. Dediğim gibi yanınızda böyle hayvan taşıyın yani. Mesela oyuna giremedim ben çünkü yanımda hayvanım yokmuş. Yani milli yokmuş yanımda. Bu sefer milliyi çıkarttım. O zaman daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar yanımda kağıt kalem var ve yanımda bir zaman belirlemek için kronometre gibi. Şimdi 10 dakikamı buradan tutacağım. Videonun bazı yerlerini kesebilirim. Bunun sebebi belki konuşamam. Belki hızlandırmak isterim. Çünkü canı sıkılmasın diye. Yani ben burada yanımda tutuyorum. Merak etmeyin. Ayrıca ne kadar kazandığımı hesaplamak için yanımda kağıt kalem var. Evet dediğim gibi hiç uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ve bu arada zırh ve paten giymek yasak değil. Bu yüzden hemen zırhımızı giyelim.
Bir de arkadaşlar bir şey daha diyeceğim videoya geçmeden önce. Sahtelerime inanmayın. Ben birilerini yani denemek için arkadaşlar, sizleri denemek için kendime sahte hesap açtım. Fakat herkes inandı. Arkadaşlar dediğim gibi eğer böyle benim gerçekten olduğuma inanmıyorsanız şey yapın. Bana sadık dost takas isteği atın. Tavuk isteyin. Ben 6 tane tavuk koyarsam o benimdir. Ve ayrıca Unim'de 950 takipçim var veya daha fazla işte. Numaram zaten 21 44 46. Dediğim gibi <laughs> uzatmadan videoya geçelim. İlk öncelikle Petran'a gideceğim. Ve girdiğimde dakikamı başlatacağım. Ve daha durdurmayacağım. O zaman hemen başlamıyorum. Başladım. 10 dakikamı başlattım. Dediğim gibi ne kadar hızlı olursam o kadar çok altın kazanırım. Ve zırhla hızlı olacağımı düşünüyorum. Doğru ya, ben unutmuşum. Bu Petran'dı değil mi? Girmeyeceğim. Çünkü yani olmuyor. Ha ve şu bug da var. Şu günlük sınırına ulaştığın yerine ilk başta size 9999 gösteriyor. Sonradan gidiyor ama. Bu da bir bug'a giriyor bence. Ama çok saçma. Neyse. Ne kadar vermişti? Ay unuttum. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Bir dakika bakayım, hatırlarım şuradan. Ha 450 vermişti, tamam. Hemen 450'yi kenara yazıyoruz. Hemen başka şu görevlerden de topluyorum. Ve 600 de buradan geldi. 8 dakika 8 saniyem kalmış. Hemen ne yapıyorum? Buradan da belki altın gelir. Bakalım. Elmas geldi. Hemen çıkmam lazım bu yüzden buradan. Hemen başka oyunlara gideceğim. Fakat oyunlar çok uzun arkadaşlar. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ha, bu yüzden oyundan çıkacağım. Bir dakika çıkmam lazım. Bunu oynayalım. Bir de arkadaşlar PKX'de çok fazla spoiler veriyor. Mesela oyuna sonradan gelecek şeyleri PKX'e gösteriyor. Yani oyunun içine katıyorlar. Buradan da büyük bir miktar para kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet, inek. <clears throat> Arkam niye dönük? Bakın bu da bir bug. Zor seviye. Corgi köpeği, okey. Ay 4 dakikam kalmış. Bu arada corgi köpeği bulunmuyor diye biliyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aa, bakın. Ne geçtiğini gördünüz mü? Dondurma şeyi geçti, gördünüz mü? Dondurma hayvanı geçti ve o PKX'ye gelmedi. Yanlış bilmişim orada. Heyecan yaptım çünkü. O PKX'e gelmedi. Getirmeyin şöyle şeyler. Evet, bakalım ne kadar gelmiş. 300 de buradan gelmiş. Sadık dost savaşları yaparak da alabilirsiniz bu arada. Bu arada günlük görevden de para veriyorlar herhalde. Evet, 300 de buradan geldim. Hemen ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. 3 dakika var. 3 dakikada meyve görevi yapacağımı düşünüyorum. Yapabilirim bence. Aa, tamam. Götürdüm. Alayım. Hı. 600 buradan geldi. Bakın meyve görevi çok kolay zırhla bu arada. Aa, bu arada kutumuz da geldi. 950 de buradan geldi. Bunun elmas versiyonunu istiyorsanız yapın. Beğenip abone olmanız lazım arkadaşlar. Fakat bu sefer 10 dakika olmaz, 30 dakika falan olur. Çünkü elmas kazanmak gerçekten çok zor. Acık terlikleri çok güzel var. Başka ne yapabiliriz? Şey yapabiliriz. Sadık dost yarışı. Ama yapamıyorum. Şu an sadık dost takas edemem. Çünkü bir dakika 48 saniyem var. Ne yapabilirim? Kız gel buraya gel. Kız gel buraya.
Basamıyorum. Heh. Savaş yapacağım arkadaşlar. Çünkü savaşla da. Hayır hadi lütfen lütfen. Hah. Evet, bir dakikada yapmaya çalışacağız. Çünkü bu... Niye çıkıyorsun sen şimdi ya? Arkadaşlar tamam, günlük görevlerden seçelim. Günde iki arkadaş takip et. Fakat sonra çıkaracağım çünkü ben Kreatör X Tubular hariç kimseyi takip etmiyorum. Öylesine takip edeceğim. Tamam. Paramı alayım, daha sonra çıkaracağım. Evet, 300 de buradan geldi. Ve hemen geri çıkaralım. Ay. Umarım ben 0-0 olacağım yakında. Bakın. Gördüğünüz gibi hep 0-0 falan var. Bir de ablam, babam falan var yani. Kuzenim var. 29 saniyemiz kalmış. Hemen biriyle savaş yapmaya çalışacağım. Kabul ederlerse. Tamam. Gel gel bir dakika. Buraya gelir misin? Sama. 10 saniyem var. Kız gel buraya. Hı. 7 6 5. Ama saniyem, sürem bitti. Çıkmak zorundayım. Sürem bitti. Sürem bitti. Evet arkadaşlar, şimdi ne kadar olduğunu toplayacağız. Evet arkadaşlar, toplam 2850 TL kazanmışız. Arkadaşlar bu arada birazcık yanlış hesaplamış olabilirim. Çünkü burada bir sayıyı ne yazdığım çok fazla gözükmüyor ama bir sayı yani. Sizin tahminleriniz yakın mı? Hemen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Bay bay.